Merhaba gençler, ben Salih. Bugün sizinle birlikte tekrardan karşınızdayız. Her zamanki videolarımda arkadaşlar dedim biliyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle ne diyeyim yani, ben bunu önceden atmaya çalıştım. Yani oyuna da girmedim. Bugün Crital Ops'un dördüncü veya 5. 6. Ben dördüncüyü dün çekmiştim. Çok fena sinirim bozuldu. Yani tam videoyu çekiyorum. Babam da kapıyı yapıyordu. Yani arkadaşlar abone olun lütfen. Yani ben de atamıyorum video tabii ki. Niye diyeceksiniz? Şöyle yani, şöyle diyeyim. Ben size yani şimdi oyunlar çok az. Bir oyun da yükleyemiyorum. Yani bir hoşuma giden bir oyun yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne yapayım yani bilmiyorum arkadaşlar. Onun için Crital Ops'a girelim. Arkadaşlar biraz uzun olabilir. Onun için kesmek zorunda kalacağım. Arkadaşlar bir de düşman bulamıyorum. Ondan dolayı ve kesiyorum. Kes. Ve arkadaşlar üzgünüm. Unutmuşum videoda olduğumu. Çok affedersiniz. Ya abi ya. Hay senin tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben birim yani ben yendim. Yani ben yendim. Yani hepsini yani ben bir yaptım. Hiçbiri bir yapamadı. Yani oha. Abi ya. Tamam abi biliyoruz. İnşallah hadi. Ya teçhizat mı ya? Abi ben ne almıştım? Arkadaşlar ben bunu dur bir. Hay Allah kahretmesin benim ağzımı. Tövbe. Arkadaşlar bir silah için ne yaptım? Gördünüz mü? Ya abi böyle olacağını biliyordum zaten. İndirin oynayacağım. Tamam, teröristler kazandı. Ha, tamam şimdi girelim. Ya ben hangisini almıştım? Bunu almıştım. Tamam.
Terörist. Arkadaşlar bir türlü kontrol yapamadım. Arkadaşlar böyle olduğu için de üzgünüm. Anam. Anas anam. Ya abi senin Allah belanı vermesin. Of abi ya. Hı? Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu daha bir de silahımı almış. Şerefsiz. Adamı öldürdüm. Geldi başkası gitti. Uf abi ya. Hepsi benim suçum arkadaşlar. Affedersiniz. Lan oha tarıyorum lan adamı tarıyorum. Gel lan adam. Hı? Götüne kodum ya. Arkadaşlar affedersiniz. Çok feci sinirlendim ondan. Oha. İkili öldürme yaptım. Arkadaşlar resmen teröristleri taradım. Arkadaşlar imhada oynuyorum. Nerede lan o? Arkadaşlar hepsini almıştım ya. Abi ya. Allah kahretsin. Vay be. Bu kadar da değil mi? Bu kadar da değil mi abi ya? Bu kadar da değil mi ya? Aa bak hep burada. Uf, tam kafadan Sen girebileceğini mi sandın lan şerefsiz?
Arkadaşlar hepsinin icabına ben bakıyorum. Hiçbir yardım etmiyor. Arkadaşlar paraya bakın. Ya hadi başlayın artık size. Arkadaşlar ben İHA'da bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Bu videoyu çekmiştim. Ama sonra tablet kapandı. Hay Allah seni kahretmesin ya. Arkadaşlar çok üzgünüm. Bunu da şeyde çekiyorum. Ya abi ya Allah kahretmesin ya. Şimdi ben onu tekrardan mı alacağım ya? Of ya güzeldi ya. Of boşuna. Neyse hadi paramız azıcık çok da. Arkadaşlar şu hep şarj yüzünden. Yoksa bunlar olmuyor. Neredesin lan şerefsiz? Şerefsiz neredesin lan? Abi öldüm. Arkadaşlar sanırım sinirlenmişler bunlar bana. Yemin ederim. Takımlar yer değiştirdi. Tamam değiştirdim. Ne? Ya abi git ya. Şimdi ben tekrardan bir şey yapacağım. Arkadaşlar.
Ya abi ama ben teröristlerde kötüyüm ya. Of ya, al ya şunu. Senin götüne koyayım, beni korkuttun. Ama abi ya. Adam takır takır sıkıyor valla. Hay senin. Arkadaşlar bu videoya çok beğeni like gelirse çok sevinirim. Ve öldüm. Vay senin götüne sokayım. Arkadaşlar çok fena sinirlendim. Arkadaşlar görüşmek üzere ve